Seçim çalışmaları kapsamında Şırnak'ta halkla buluştu değerli izleyenler. Emeğimizi, toprağımızı ve suyumuzu almışlar. Şimdi elimizde kalan tek şey irademizdir. Ona da göz dikmişler. Asla ama asla irademizi size vermeyeceğiz dedi Zana. Şırnak'taki konuşmasında şöyle devam etti. Şırnak'tan sesleniyoruz. Dışarıda yaşayanlar iradelerine sahip çıksınlar. Egemenler Kürt halkını kendilerine köle olarak görüyorlar. Bizler kimsenin kölesi değiliz. 100 yıldır bizleri yok sayan bir politika var. Bir politikaları var. Emeğimizi, toprağımızı, suyumuzu almışlar. Şimdi elimizde kalan tek şey irademizdir. Ona da göz dikmişler. Asla ama asla irademizi size vermeyeceğiz dedi Leyla Zana. İstanbul'la ilişkinde mesaj verdi. İstanbul, Mersin, bilmem nerede bize versinler diyorlar. Neden size verelim? Kime ne borcumuz var? Asıl sizlerin Kürtlere borcu var. Bir kere de siz Kürtlere oy verin. Her sıkıştıkça size el atan Kürtlere bu sefer siz oy verin dedi ve ardından Klemen'a geçti. Orada da halk buluşmasında konuştu. Yine orada da PKK lideri Abdullah Öcalan'dan geçti. Barış yolunun PKK lideri Abdullah Öcalan'dan geçtiğinin altını çizdi Leyla Zana. Barış ve adaletin gelmesi için bir an önce Başkan Apo'nun elini tutmanız gerekiyor çağrısında bulundu değerli izleyenler. Tabii ki Leyla Zana bu çağrıları yaparken DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan da Van'daydı. Bugün Van'da bir final mitingi gerçekleşti. On binlerce insan katıldı. Nevroz'da biliyorsunuz 500 bine yakın insan katılmıştı ve Van'da bugün görkemli bir buluşma vardı. Tuncer Bakırhan konuşmasında Kürt meselesini çözmeyen hiçbir parti başarıya ulaşamaz. Halk Nevroz'da Kürt meselesinin çözümü için İmralı'ya adres göstererek Sayın Öcalan Kürt meselesinin muhatabıdır dedi. İktidarın yanlış hesabının Van'dan döndüğünü söyleyen Bakırhan şöyle devam etti. Emin olun bütün yanlış hesaplar Kürt halkının toplandığı bu meydanlardan döner. 40 yıldır önce baskıyla sindirmeye çalıştılar. Önce faili meçhul cinayetlerle sindirmeye çalıştılar. Yetmedi. Köylerimizi boşalttılar. Köylerimizi yaktılar. Yaylalarımızı yasakladılar.
Kürt halkının kendi toprağında, coğrafyasında, köyünde yaşamasına izin vermediler. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Yayına gelip çıkan arkadaşlarımız var. O yüzden rica ediyorum, işiniz varsa bile telefonun sesini kısın ama bu yayından ayrılmayın. Çünkü 10 dakika yayında kaldıktan sonra bu yayınlar sizin yerinizde başkalarına da dağılır. O yüzden rica ediyorum. Yayına girdiğiniz zaman lütfen yayından ayrılmayın ki yayınlarımızın dağılmasını istiyor iseniz eğer. Devam ediyorum. Ama Van halkı vazgeçti mi? Hayır. Baktılar ki sadece onunla olmuyor. İnsanlarımızı cezaevlerine, zindanlara doldurdular. Zindanlarla da başaramadılar. Çünkü siz Van halkının, onurlu Kürt halkının mücadelesi hakikat mücadelesidir. Haklı bir mücadeledir. Bu mücadeleyi ne zindanlar, ne faili meçhul cinayetler, ne zor ne faşizm engelleyemeyecektir. İşte bir kez daha Kürt tanımayan, diline bilinmeyen dil diyen, iradesini zindanlarda tıkayanlara diyoruz ki yanlış hesabınız Van'dan döner, bu meydandan döner. Yanlış hesabınız Van Kalesi'ne çarpar, paramparça olur. Dolayısıyla Kürt sorununu yok sayan, baskıyla, zorla bitirmeye çalışan politikanız iflas etmiştir. İşte bu meydanda baskı karşılık bulsaydı bugün bu meydanı on binler doldurmazdı dedi. Kürt sorunun çözmeyenin çözüldüğünü de söyledi. Ona ilişkin bakınız çok kısa bir konuşmasını da sizlerle paylaşayım. Sayın Erdoğan Kürt meselesini çözmeyen çok cumhurbaşkanı gördük diyor. Çok başbakan gördük. Çok bürokrat gördük. Ne oldu? Çözüldüler, bittiler, battılar. Kürt meselesini çözmeyen hiçbir parti asla ve kata başarıya ulaşmaz dedi.
Kürt halkı her zaman barış elini uzatmaya, her zaman müzakereye, her zaman diyaloğa açık bir halktır. Yazıktır. Bu ülkenin ekonomisini, bu ülkenin geleceğini Kürt ana dilini konuşmasın diye batırdınız, bitirdiniz. Türkiye'de insanlar geçinemiyor. Niye? Savaşa, topa, tüfeğe harcadığınız milyar dolarları Kürdü kardeş saysaydınız, emekliye, yoksula, işsize, gence, kadın arkadaşların aile ekonomisine katkı sunmaları için yatırıma dönüştürseydiniz, Türkiye Orta Doğu'nun, dünyanın en gelişmiş ülkesi olurdu. Ama onların aklı Kürt düşmanlığındadır. Kürt düşmanlığı.
Kürt düşmanlığı var olduğu müddetçe ne yoksul, ne emekli, ne de emekçiyi düşünmüyorlar. İşte Van bir kez daha barışı haykırıyor. Van bir kez daha Kürt meselesinin demokratik yollarla, diyalogla çözülmesini istiyor. Duymayanlara bir kez daha Van barış istiyor mu? Van dilini, kültürünü özgürce yaşamak istiyor mu? Van iradesinin, iradelerinin serbest kalmasını istiyor mu? Van bu hırsız, bu yolsuz kayyum düzeninin son bulmasını istiyor mu? İşte Sayın Erdoğan sabah akşam DEM Parti, DEM Parti diyeceğine lütfen saraydan başını uzat. Bir günde saray medyasının dışında bir medyayı izle. Buradan Van valisine, Van'daki bürokratlara sesleniyorum. Biraz insaf, biraz vicdanınız varsa bu meydandaki yüz binlerin taleplerini, resmini, bu mitingin görüntüsünü Cumhurbaşkanı'na gönderin. Baksın Kürtler nerede?
Ya yekî ew komenterek nivisandiye <clears throat> bir arkadaş yorum yazmış ki Kobani, yat Kobani. Dibêjî çi? Apê Adem te ez kanserê xistim. Ha ho ji destê te. Ya qurban <laughs> Xwedê neke keko <clears throat> behsa kanserê tiş meke. Îcar ez çi bikim keko yanî bernama me temela bernama me me li ser Tirkî avit. Hevalê me zêde li vir godar dikin bi Tirkî godar dikin. Yanî dengê me bi zêdetir diçe Tirkan. Mesela me ev e. Mesela em bi xwe gerek bi hev re çi biaxivin keko? Mesela me em dibêjin bila dengê me dijminê me dengê me jî bibîzî. Ji ber wê yekê em bi zimanê dijminê xwe li dijminê xwe dixînin. Binêre ew jî tiştekî baş e yanî. Dijminê me zimanê me nizanî mesela ew ji bo me tiştekî baş e ema em zimanê dijmin dizanin û bi zimanê dijmin li dijminê xwe dixînin. Û bi zimanê dijmin ew însanê me ye ku asîmîle bûne bi kurdî qet fehm nekin. Însanê me zêde hene tu zanî ji ber wê yekê yanî keko Xwedê neke ya çawa çi bahsa kanserê manserê meke. Arkadaş diyor beni kanser ettin falan hep Kürtçe konuşmuş, Türkçe konuşuyoruz o yüzden yani haklıdır veryansından ama bizim bir amacımız var. Yayın akışımız Türkçedir. Yoksa haklı yani haklı. Neyse buradan da Bedran Dere arkadaşa bir mesaj vermiş olalım. Bak Bedran Dere arkadaşla gelip beraber yayın yapsak herhalde o zaman Kürtçe sorunu da ortadan kaldırmış olacağız. Neyse sizin hatırınız için konuşacağız arkadaşlar. Belki birlikte bir şey yapabiliriz diye.
Şimdi değerli izleyenler, önemli haberler var. O yüzden lütfen <clears throat> arkadaşlarımız gelip yayından çıkıyor ya, ben çok kızıyorum. Yayına gelen yayını terk etmesin lütfen. Bunu bir gelenek haline getirelim. Ya bu saatlerde girmeyin YouTube'a. Kardeşim ya da YouTube'a giriyorsanız Adem Karaçoban'dan başka bir saatliğine kimseyi izlemeyin. Dizilere bakmayın. Televizyon programlarında hep aynı tartışmalar. İki kişi getiriyorlar, iki kişi getiriyorlar. 40 dakika iki kişi konuşuyor, aynı şeyleri tekrarlayıp duruyor. Var mı farklı bir şey yok. Ben ne yapıyorum? Hani övünmek gibi olmasın ama oturuyorum 20-30 tane değişik haber biriktiriyorum. Kürdistan gündemi, Türkiye gündemi, Avrupa gündemi, dünyada ne varsa önemli bizler için yani. Derliyorum böyle bir elden hepsini duymuş oluyoruz. Dedim ya, izlemiyorsanız radyo mahiyetine sesini açın, telefonunuzu koyun oraya. Telefonunuzla, televizyonunuzla açın, dinleyin bakalım. Bakınız bir alışkanlık yapar. O yüzden iyi gelir diye düşünüyorum. Terapi olmuş olursunuz. Tamam. Başa Serçavan. İyisiniz, iyisiniz hadi. Şimdi bu ekranda bazı arkadaşlar, bir de Halit diye bir arkadaş var, onu da söyleyeyim, hakkını vereyim. Bana bazen mesaj atıyor. Mesela bazen yayınlarda ben bazı tarihleri veya mesela geçenlerde şey demişim işte YNK KDP'den önce kurulmuş. Arkadaş bana mesaj atmış. Çok güzel bir uyarı, diyor ki hayır diyor, önce KDP kurulmuştu. YNK KDP'den ayrılmıştı falan. Bu tür düzeltmeleri falan birkaç arkadaş var bana atıyor. Ben çok hoşuma gidiyor. Biliyorum ki diyorum ki demek ki arkadaşlarımız bütün o şeyleri, detaylarını dinliyorlar. Yani bu çok önemli. Sizlerden de bekliyorum. Yani böyle bazen gaf yapıyoruz ya, bazen tarihleri yanlış söylüyoruz, isimleri yanlış söylüyoruz. Normal yani bu tür şeyler. Böyle canlı yayında bu kadar kalabalık haber arasında rejisizsiniz, sese siz bakıyorsunuz, tekniğe bakıyorsunuz, kameraya bakıyorsunuz. Bir yandan fotoğraf getirmeye çalışıyorsunuz, bir yandan video falan. Reklamımızı yapmıyorum ama 3 kişinin işini tek kişi yaptığı zaman bazen böyle kafa dağılabiliyor. O yüzden affola. Şimdi değerli izleyenler, devam edelim haberlerimize. Ondan sonra lakırdılara devam ederiz. Evet, Giyadin'de konuştu. Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı Keskin Bayındır bu seçimin Kürt halkının referandum seçimi olduğunun altını çizdi ve herkesi oy kullanmaya ve sandıklara sahip çıkmaya çağırdı. Kürt sorunun demokratik çözümünün muhatabı PKK lideri Abdullah Öcalan olduğunun altını çizdi Bayındır ve dedi ki AKP MHP iktidarı Kürt halkının düşmanıdır. Kürt sorunun demokratik çözümünün muhatabı Sayın Öcalan'dır. Zaman artık Kürtlerin özgürlüğünün zamanıdır. Kürt sorununun demokratik çözümü için Öcalan ile görüşmeler başlatılması gerekiyor. Bugün tutsaklar açlık grevi eyleminde ne istiyorlar peki? Kürt sorunun çözümünün muhatabı Öcalan'la görüşmeler istiyorlar. Ama sürekli savaşta ısrar ediyorlar diye çağrı yaptı. Kürtlerin sandık başına gitmesini çağırdı. Şimdi değerli izleyenler, size bir video izleteceğim.
AKP
Ama öncelikle haberin içeriğini verelim. AKP'nin sahte seçmen oyununu.
Evet, AKP Iğdır'da taşımalı asker ve polis yığmaya Iğdır'a devam ediyor. Okullar da tatil edildi. Iğdır'da oy kullanmaları için taşınan asker ve polisler kentte bulunan bazı okullara yerleştirilmiş. Okul müdürleri öğrenci ve velileri arayarak okulların tatil olduğunu. Çünkü taşımalı seçmenler yerleştirilmiş. Mezopotamya Haber Ajansı'nda bu haberin detayı paylaşıldı. Değerli izleyenler, Mehmet Aslan'ın haberine göre bunun yanı sıra dün akşam saatlerinde de kentte birçok asker ve polis getirilmiş. Üniformalarıyla havaalanına getirilen polisler, askerler birçok okulun yurduna yerleştirilmiş. Bu askerlerin bir kısmı Iğdır Lisesi, Anadolu Lisesi ve Sosyal Bilgiler Lisesi'ne ve pansiyonlarına yerleştirilmiş. Şimdi ona ilişkin açıklamayı izleyelim.
Ve MHP iktidarı bütün bölgede olduğu gibi Iğdır'a da yaklaşık olarak 5000 asker dışarıdan polis asker taşımış. Yani bunlar Iğdırlı değil, hiçbir tanesi Iğdırlı değil. Kimi Kayserili, kimi Niğdeli, hatta Iğdır hayatında hiç görmeyen insanlar. Toplu bir şekilde sahte seçmenler dün itibariyle ve öbür gün itibariyle uçaklarla Iğdır'a getirildi. Iğdır'ındaki Kürt halkının iradesinin gaspı niteliğindedir. Burada mühendislik ki çalışma yapılmış. Yani burada adeta ne kadar oyla kazandıklarını, kazanabileceklerini hesaplayarak buna göre dışarıdan oy devşirmişler. Yani sahte seçmenler getirmişler ki ne kadar oyla kazanacaklarını hesaplayıp o şekilde getirmeye çalışmışlar. Yaklaşık olarak 4800 oy taşımışlar. Yani bu seçim adeta Iğdır halkıyla devlet arasında bir seçime dönüşmüştür. Iğdır halkıyla Iğdır Valiliği arasında bir seçime dönüşmüştür. Burada bütün halkımıza, Kürt halkına, Türk halkına, Azeri halkına, bütün Iğdır halkına bu oyunu bozmasını istiyoruz. Yani buradaki bu oyunu ancak biz bozabiliriz, halkımız bozabilir, sağduyulu, vicdanlı insanlar bozabilir. Yani aynı şekilde o polis askerlere de bir çağrımız var. Yani buradaki AKP'nin oylarına alet olmayın. Burada bir hukuksuzluk var, bu hukuksuzluğa alet olmayın. Vicdanlı olmaya davet ediyorum.
Evet, herkesi vicdanlı olmaya daha devam ediyorum diyor. Fakat AKP'de bu vicdan var mı? Biz gerçekten de bilmiyoruz. Değerli izleyenler, bakınız başka bir şeyle devam ediyoruz. DEM Parti Iğdır, Kars ve Siirt'te seçmen kütüğünde ve listelerinde sahtecilik gerekçesiyle Savunma Bakanlığı, Nüfus Genel Müdürlüğü ve İçişleri Bakanlığı hakkında suç duyurusunda bulundu. Bu çok önemli bir gelişme. Ankara Nöbetçi Cumhuriyet Başsavcılığına yapılan suç duyurusunda tespit edilen 15.249 şüpheli toplu seçmen kaydı hakkında adres adres bilgi vererek söz konusu şüpheli seçmenler için ilçe seçim kurullarına gerekli itirazların yapıldığını, ancak bahse konusu sayıdaki erkek seçmenlerin, kapatayım parantezi açacağım. Değerli izleyenler, bu taşımalı seçmenler arasında bir tane kadın yok.
Bakın insan hani bir hırsızlık yaparsın bu kadar açık vermezsin. Araya hani karma olsun diye her bölge birkaç kadın olmuş olsaydı insanlar der ki acaba bunlar aile mi? 15.249 kişinin tamamı erkek. Sahtekarlığa bakar mısınız? Böyle bir zihniyet ve bahse konu sayıdaki erkek seçmenlerin tamamının askeri operasyonel olduğu, seçim güvenliğini teminen İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı emrinde görevlendirildiği gerekçesiyle reddedildiği hatırlatıldı. Adamlar kimi göndermişse bunlar seçim emniyeti için 15 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin, 60 bine yakın insan göndermişler değerli izleyenler. Bilmiyorum, bu konuda bu çok ciddi bir mesele aslında. DEM Parti'nin belki de 30 tane beldeyi, 40 tane beldeyi kaybetmesine sebep olabilecek çok çok ciddi bir mesele. Bu mesele üzerinde umarım dururlar. Şimdi bakın biz sürekli işte önümüze haber çıkıyor. Yani mesela Taybet Ana hatırlıyor musunuz? Taybet İnan. Hatırlıyoruz değil mi? Bu 2015 yıllarındaki direniş döneminde işte Silopi'de cenazesi 7 gün sokakta kalmıştı, bir tane Taybet İnan vardı ya, hani şimdi duymayanlar belki var, duymuşlar da diyecekler nasıl yani bir kadının cenazesi 7 gün sokakta mı kaldı? Evet canım, Kürt sorunu çözdü diyen o AKP var ya, Kürt'ün dostu diye sizin bize yutturmaya çalıştığınız o dinli, imanlı, namazlı, niyazlı o AKP var ya, işte o AKP döneminde 2015 yılında Silopi'de evinden dışarı çıkıp ekmek almaya gitmeye çalışırken keskin nişancılar, jitemciler tarafından vurulan Taybet İnan'dan bahsediyoruz. Taybet Ana olarak tarihe geçti. Tam 7 gün cenazesi sokak ortasında kaldı. Çocukları cenazesi kediler, köpekler gelip yemesin diye geceleri nöbet tuttular. Ne oldu? Kocası çıktı onun cenazesi için, onu da vurdular. Kaynı çıktı, onu da vurdular. Çocukları çıkmaya çalıştı, onlara da kurşun yağdırdılar. 7 gün ve oğlu diyor ya, ben diyor annemin saçlarını kanlar içerisinde kalırken inim inim inlerken diyor, hareket ederken onun sesini dinleye dinleye gözümüzün önünde can verdi diyor. Ve saçları kan içerisinde dondu kaldı o kanla birlikte. Böyle işte AKP budur ha. Uzak yere gitmiyoruz biz. Sadece AKP döneminden bahsediyoruz biz. Ve işte Taybet İnan'ın kızı ve yine namaz kılarken katledilen Hasan Sarıtaş. Hasan Sarıtaş da namaz kılarken katledilmişti camda.
Rüküye kalkarken keskin nişancılar tam kalktığı sırada vurdular, öldürdüler namaz üzerinde yani. Ve Hasan Sarıtaş'ın eşi seçimlere dair konuştular Mezopotamya Haber Ajansı'na. Bizi katledenlere sakın ola sakın oy vermeyin dediler. Hep birlikte izleyelim.
Burış bu gelê Kurdistanê hemî ji bo xwişk û bira dayik û bava. Bila dayika me ji bîr nekin, dayika me hev roj û hev şêva mal ser devê rê, bila destê xwe bide wîjdana xwe, bila destê xwe bide wîjdana xwe, xwişk û bira, dayik û bav, birayên ezîz, birayên hêja, birayên berketî, xwehên delal, dayik û bavên kal, ji pîr û kala dengê bariya min ji pîr û kala heye, xort û ciwana heye, dayiko heye, xweha heye, baweriya min ji we heye, re'ya xwe bidin xwe, nedin kesê, destê xwe bidin wîjdana xwe, wîjdana xwe xira nekin. Gelo salên 15 ji bîra we çûye, salên he 15 ji bîra he bila neçe. Wextê xort û lawên me ketin va cehdên he de ti kes lê nedibî xweyî. Gelo kî sebebî? Kî sebebî xwe va re'yên holê deh û dozê dike û rehîla çê dike, dozê çê dike, bêje em ê va re'yên he ji xwe re bistînî. Xwe evên çi ser sindoqa bila sindoqê xwe bibin xweyî, sindoqê wa hemî tiştê wan e, axîna wan e, nalîna wan e, birayê wan e, erdê wan e, milkê wan e, her tiştê wan e. Gerek e destê xwe bidê vîjdana xwe, bila sindoqê xwe bibin xweyî, bila li xwe bibin xweyî, bila li xwe bibin xweyî. Sindoqa me mof e, mafê me ye, xweyê me ye, axa me ye, zeyneta me, bindestiya me ye, hebûna me ye, hebûna tüm gelê Kurdistanê ye. Bila her tiştê xwe bibe xweyî, bila li xwe bira bibe xweyî, bila dayika min ji bîr nekin, destê xwe bide wîjdana xwe. Diya min hezaran wey diya min kete va dera, ema diya min yanî me lê ew ê dî ki me got hûle. Zehf ketin va erda. Silav û rêzê min tüm dayik û bavên Kurdistanê re here, xweyî xwedana re hene. Tüm çiqa gelê Kurdistanê hemî zarokê diya min in. Yê biçe ser sindoqa xwe, destê xwe bide wîjdana xwe bavêje, ew hemî zarokê diya min in. Rehiya xwe nefiroşin evên diya min qetil kirî, gelê xwe û birayên ezîzî delalî hêjayî berketî. Hîn ev xelkê rehiya xwe dî jî dayika min bidin ji pêş çavê xwe ve rehiya xwe nefiroşin. Nedin wî xelkî, xelkê xwîna hewe dimêje dikuje û li tê li ber deriyê hewe setkin dibê ku rehiya xwe bidin min, we nekin. Banga min tim Kurda re heye. Ji Ereba re, ji Inisa re, her kesî re heye. Tim însanê xwîna wa hatî rijandin nerijayê xwe hemî em xwe û birên êkî, em Kurd hemî xwe û bên êkî bila destê xwe bide wîjdana xwe ev însanê diya min qetil kî, hezanî wey diya min qetil kî, mesel tê bê ber deyîl bê ku were re'ya xwe bide min naçê bi birayê ezîz nedin destê xwe bide wîjdana xwe nefiroşin re'ya xwe nefiroşin. Birayê hêja Ez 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 bejna xwe ji hel tawîne xwişk û birayên ezîz ez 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 miriye hewe bi ez erd bi hîn bidî ser pişta min yetekî hîn rayê xwe nefiroşî.
Tifaq bin, me divê hemî êk bin, me divê em ser bikevî, me divê ew nibz bibe em robî, me divê tifaqa miletê Kurd hebe, hemî bidin dogê, hemî bige dorê. Ma welê divê, me gele divê em qazanc bikî. Ama o kepa neyo me ye em em dawa ezmanê xwe dikîn û em Kurdîn û evêje te o kepa tinok milet re tinokî û em xwe xwe bî em milet lazim e hişyar be tifaq be reyê xwe bidin tifaqî em dîsa ser bikevî em miletê Kurd nodî û yê em kuştî em reyê xwe nodî em reyê xwe nodî o kepê heta em soxî em ê reyê xwe dî xwe em ê dî ezmanê xwe em ê em ji memleketê me derê xistî em hatî bo vê deşto Selûpiyo me keşkê razaletî dît heta hûlê Xwedê Teala em ho çêkî û zelamê me jî em pê gel ser bilind bî û em pê serferoz bî û ta dî welê be danîn heta hul mal ve kuştin. Xwedê 13 roja cenazeyê mal vê dê me kete kure heyî Xwedê kure min el hepsê de. Bilo nede hem hemû hemû em Kurdî em nodî weke bî. Bilo kes neditê. Bilo ingî me yê Kurda nede. Yekê tuvegê me qerma bide yekê dibêje ma de rayê xwe dide. Bê aqil e. Gelek mû nalebe mû rayê xwe bide xwe. Rayê çêbe û min divê ez em ser bikevî û min divê em ser bilind bî û min divê çi bajarê Kurda de min divê hemî ser bikevî. Bila rayê xwe bidin xwe. Mesela em Kurdî, ezmanê me yê Kurdî ye. Me divê îçi hemî rayên xwe bidin xwe.
Erê dengê xwe bidin xwe dayika me jî wisa dibêjî. Şimdi arkadaşlar önemli haberlerimiz var. O yüzden yayından tekrar söyleyeyim. Israrla söylüyorum. Yayında kalmanızı rica ediyorum. Hemen arkadaşlarımız böyle Kürtçe falan bir şey dinlettiğimiz zaman yayını terk ediyorlar. Hakikaten de bu nahoş bir şeydir. Özellikle Kürtler bu konuda duyarlı olmak zorunda. Yani bu annelerimiz ne kadar güzel Kürtçe konuşuyor. Bari dinleyip bir iki kelime Kürtçe de öğrenebilirsiniz. Onu söyleyeyim. O da benim eleştirim olsun. Şimdi değerli izleyenler, Kürtler söz konusu olduğu zaman siz kendi ölen kişi insanlarınıza yönelik hayır da işleyemezsiniz. Mesela AKP hayır işlemeyi de yasaklıyor. Barış annesi Dilşah Özgen Elih'in Sason ilçesinde 1999 yılında yaşanan bir çatışmada yaşamını yitiren oğlu Ferdi Özgen'in gömülü olduğu Amed'in Lice ilçesinde Sise Yolçatı Kırsal Mahallesi'ndeki mezarlığa ziyarete gelenlerin dinlenmeleri, abdest alıp namaz kılıp ibadetlerini yapmaları için 4 adet konteyner kurdurtuyor. Kendi parasını vererek insanlar faydalansın diye bütün o mezarlığa gelenler. Peki başına neler geliyor? Söz konusu durumdan kaynaklı Özgen hakkında, bu kadın barış annesi hakkında dava açılıyor. Vay sen misin oraya konteyner dikiyorsun, insanların ibadet ya da ama namaz falan kılmalarını sen yapamazsın diye. Ve Özgen'in yanı sıra konteynerleri satanlar, getirenler, montajı yapanlar, şoförler, araba sahipleri tümü hakkında dava açıyorlar. Yani onunla bağlantılı tümü. Örgüte üye olmak ve örgüte üye olmamakla birlikte örgüte bilerek, isteyerek yardım etmek iddiasıyla davalar açılıyor. Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi Dilşah Özgen, nakliyat firma sahibi ve diğer tır şoförleri bütün yetkililerle ilgili örgüte üye olmamakla birlikte örgüte bilerek isteyerek yardım etmek suçlamasıyla ayrı ayrı 5 yıl hapis cezası verdi. Cezalarda insaf ettiler. Dediler ki tamam biz bu cezaları verelim, biraz da indirim yapalım. Tekrardan indirime giderek 2 yıl birer ay ceza verdiler bu kişilerin tamamına değerli izleyenler. Mahkeme cezanın gerekçesini de açıkladı. Gerekçeli kararda Özgen'in, bu Barış annesinin istediği konteynerleri örgütün mezarlığında kullanmak üzere istediği savunuluyor. Oysa ki o mezarlıkta sadece oğlu yok ya da örgütte iken yaşamını yitiren insanlar yok. Binlerce mezar var. Örgüte olan var, olmayan var. Her kesimden insan var. Yani AKP oy veren var, devletin kişisi var, var ve var. Yani herkese açık umumi bir mezarlıktır. Ama bir barış annesi kendi oğlunun hayrı için konteyner, 4 konteyner diktiği için kendisi, konteynerlerin sahibi, getirenler, malzemeyi getirenler, taşıyanlar, araba sahipleri, montajı yapanların tamamına ceza verdiler. Bir şey demiyorum. Hakikaten de bir şey demiyorum. Ben bu şeyden sonra yani nasıl bir yorum yapayım? Küfür mü edeyim, hakaret mi edeyim bilmiyorum ama